Noter satışının burada herhangi bir önemi var mı? İkincisi de bu işlemi yapanlar için hem satış gerçekleştiren hem de bu devri aldığını düşünen vatandaşlar için bu olay bir suç teşkil ediyor mu?
Ne noter ne de başka bir şekilde bir devir söz konusu değil. Zaten noterde böyle bir şey de yok. Pek çok noterle de görüştüm ben. Böyle bir devir biz yapmıyoruz diyorlar.
Evet.
Noterde nasıl bir noterde devir işlemi yapıyorlarmış bunu da bilmiyoruz.
Evet.
Ama görüştüğümüz birkaç kişiyle görüştüğümüz bazı bu devir işlemi yapanlar var. İki kişi arasında yapılan bir sözleşme.
Basit bir sözleşme üzerinden bir hak devri.
Tabii. Tabii. Ne hukuki ne başka bir şey olarak hiçbir yasal geçerliliği olmayan iki kişi arasındaki bir sözleşme. Başka bir şey yok. Diyelim ki bu sözleşmeyi yaptınız.
Bu bir suç teşkil etmiyor mu hak sahibi açısından bakarsak?
Suç teşkil etmiyor ama şu şekilde bir dezavantajı var. Eğer ki bu biraz önce bahsettiğim devri olmayan 20 yıl borç olup da borç süresinde devri olmayan TOKİ konutları için eğer ki bir suç duyurusunda bulunulursa TOKİ tarafı, savcılık değil, TOKİ'ye bir şikayet veya suç tarzı bir şikayette bulunulursa bu TOKİ o kişinin elinden alınıyor.
Evet. Bu çok önemli bir kıstas.
Tabii eğer ki diyelim ki 3 yıl borcu yatırılmış, 17 yıl borcu kalmış. Bu 3 yıl borcun ne kadar ödediyse o para iade ediliyor ve TOKİ borcu elinden alıyor. Bu sadece satışlar için geçerli değil veya devir hakkı için geçerli değil. Kiraya verseniz dahi bu yoksul ve alt gelirli vatandaşlar için yapılan daireler için söylüyorum. Eğer kiraya verilse dahi yine aynı şekilde TOKİ bu konutları o kişinin elinden alabilir. Çünkü bu kesinlikle bu konutların ne kiraya verilmesi ne de satılması ne de başka bir devir söz konusu değil, yasak.
Evet, bu konuyla ilgili bir parantez daha açacağız ama bu devir ve satışla ilgili ortada duran başka bir sorun daha var. Devir ve satış insanlar bazen işte sosyal medya hesapları üzerinden ilan ediyorlar. Bazen işte internet sayfaları üzerinden ilan ediyorlar. Bazen de emlakçılar bu işe dahil oluyorlar. Emlakçılar işte şu kadar tutarlık devirle işte TOKİ hissesi devrediliyor şeklinde ilanlar atabiliyorlar, atıyorlar da ve görüşmeye çağırıyorlar. Her iki tarafı çağırıp bir anlaşma, bir uzlaşma sağlamaya çalışıyorlar. Peki burada emlakçıların yapmış olduğu bu faaliyetin bir karşılığı var mı? Bu yasal mı? Ve bununla ilgili bir suç unsuru söz konusu mu?
Tabii emlakçılar bu konuda mevzuatta yasal bir boşluk var bu konu hakkında. Emlakçılar bunları alıp da ilanlarla koyabilirler. Yani evet, bunu yapabilirler. Eğer ki bir suç unsuru varsa bu TOKİ hakkını devredenle alakalı.
Yani hak sahibinin kendi hakkından
vazgeçmesiyle alakalı. Normal şartlarda. Zaten bakın bir parantez olarak konuyu çok konumuzun dışına çıkmadan bir parantez açarak bunu söylemek istiyorum. Türkiye genelinde, sadece Erzurum'da değil, Türkiye genelinde pek çok emlakçı yeterlilik belgesine sahip değil. Sadece bir tane merdiven altı diyoruz ya, merdiven altı pek çok emlakçı var. Bu emlakçılara mutlaka bir düzenleme getirilmesi gerekiyor. Zaten bu işi bilen, zaten bu
profesyonel
emlakçılar zaten bu tarz işlere girmezler. O yüzden bu merdiven altı pek çok emlakçı var. Bu konuda da eğer ki emlakçılara bir sorun yaşayan da varsa mutlaka Ticaret İl Müdürlüğü'ne şikayet edebilirler. Bu konuda sorumlu olan Ticaret İl Müdürü'dür. Her ilde böyledir.
Evet. Yine bu devirle ilgili kısma gelmek istiyorum Sayın Altay. Devirde şu an mevcut çekilecek olan TOKİ kuralları ile ilgili netleşen bilgi bu kura neticesinde hak sahibi olan kişinin borcu müddetince bu evi kiraya veremeyeceği, bu evi başkasına devredemeyeceği kesin kat'i bir dille belirtilmiş.
Evet.
Ama bundan önceki dönemlerde yapılan birçok sosyal konut projesinde ya da orta gelirliler için yapılan konut projelerinde yine kurayla hak sahibi olanlarda bazılarında bir yıl, bazılarında birkaç yıl sonra devir edebilir diye de bir ibare var.
Evet.
Bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir? Yani buradaki şöyle bir yorum ekleyerek devam etmek istiyorum. Madem dar gelirli vatandaşlar için sosyal konut projesi yapıyorsunuz, bununla ilgili devir alanını neden açıyorsunuz? Neden bu alanın haksız bir şekilde kullanılması için yol açıyorsunuz? Bununla ilgili genel bir düzenleme yapılması gerekmez mi? Daha uzun soluklu.
Evet. Biraz önce bahsettik. 2+1 yoksul ve alt gelirli vatandaşlar için TOKİ konutlarda kesinlikle devir hakkı yoktur. Ama üst gruplar için de bir TOKİ konutları yapıldı. Bunlar 3+1, daha biraz daha büyük evler için TOKİ konutları var. Bunların devir hakkı bulunuyor.
Evet.
Ancak bir yıl sonra.
Borcuyla birlikte mi devrediliyor onlar?
Tabii ki.
Evet.
Borcuyla birlikte bir yıl sonra devredebiliyor.
Evet.
Ancak tabii hem borç kalıyor hem de o gün o satıcı ne kadar ücret istiyorsa o ücreti de ön kapora mı dersiniz, sipariş mi ne derseniz
sözleşme gereği karşılıklı satış devri sözleşme gereği ödüyor.
Onu da veriyor. Şimdi Tabii bir yıllık süre içerisinde bir yıl sonra bazı bir yıl dolmadan zaten şu anda bizim bu programı yapmamızın ana nedeni bu. Bir yıl dolmadan satışa sunup da satış yapmak isteyenler var. Bir yıl dolmadan satış yaptınız diyelim.
Evet.
Satıcı sizden geldi, 300 bin lira para istedi, 300 bin lirayı verdiniz.
Geldi.
Bir yıl dolmadı. Satış TOKİ'nin mevzuatında yazdığı gibi bir yıl dolduktan sonra satış yapabiliyorsunuz. Herhangi bir devir, tabii.
Olan daireler için konuşuyoruz. Diğerlerinin için değil.
Değil. Devir hakkınız var ama bir yıl dolmadığı için devir hakkınız yok. Sadece iki kişi arasında sözleşme yapacaksınız.
Evet, basit bir sözleşme olacak.
Basit bir sözleşme. Bu sözleşmeyi yaptıktan sonra diyelim ki TOKİ'nin sahibi satıcı Allah göstermesin öldü.
Hak sahibi, evet. Ya da ben bunu yaptım ama bu daire benimdir dedi, vazgeçtim.
Vazgeçtim diyebilir. Bakın o alıcının verdiği artık kaç paraysa 200 bin olur, 300 bin olur, 400 bin olur. Bu parayı herhangi bir hukuki olarak geri alma imkanı çok zor.
Evet.
Mahkemeye müracaat etse dahi.
Evet.
Çünkü bunu bile bile almışsınız. Herhangi bir devir hakkı olmadan almışsınız diyerek bu ücreti geri alması çok zor. O yüzden devir hakkı verip de herhangi bir tapu kaydında bir tapuyu üzerinize almadan biz kesinlikle ücret ödenmemesini talep ediyoruz.
Teklif ediyoruz.